know0tv sunar. Anlatmaya başlamadan önce beğenmeyi, videoyu yorumlamayı ve takip etmeyi unutmayın. O zaman karşılaştırma başlasın. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Grand Theft Auto serisinin iki devasa oyunu olan GTA V ve beklenen devamı GTA 6'yı karşılaştıracağız. Rockstar Games'in hayranlarını heyecanlandıran bu iki oyun arasındaki farkları ve gelişmeleri keşfetmeye hazır mısınız? GTA V, Michael, Franklin ve Trevor gibi unutulmaz karakterleriyle Los Santos'un suç dolu dünyasına bizi çekti. Ancak GTA 6'nın hangi karakterleri sunacağı hala bir sır. Gerçekçi hikayeler ve derinlikli karakterler beklememiz kaçınılmaz. GTA V, çıkışında olağanüstü grafiklere sahipti, ancak GTA 6'nın yeni nesil teknolojilere dayanan muhteşem görseller sunması bekleniyor. Daha gerçekçi çevreler, dinamik hava koşulları ve detaylı karakter animasyonları bizi bekliyor. GTA V, muazzam bir açık dünya sunuyordu, ancak GTA 6'nın bu konuda daha da ileri gideceği düşünülüyor. Daha büyük bir harita, etkileşimli NPC'ler ve zengin yan görevlerin oyuncuları daha fazla eğlenceye çekeceği tahmin ediliyor. GTA Online, GTA V'in uzun ömürlü parçası haline geldi ve milyonlarca oyuncuyu bir araya getirdi. GTA 6'nın çevrimiçi modunun, daha fazla içerik, daha iyi sunucu performansı ve daha derin özelleştirme seçenekleriyle GTA Online'ı aşması bekleniyor. Her iki oyun da serinin hayranlarını büyüleyen özelliklere sahip olsa da, GTA 6'nın yeni nesil teknolojilere dayanan geliştirmelerle seriyi bir üst seviyeye taşıması bekleniyor. Ancak, GTA V'in sağlam temelleri ve efsanevi çevrimiçi modu, hala oyuncuları kendine çekmeye devam ediyor. Sonuç olarak, hem GTA V hem de GTA 6, benzersiz deneyimler sunacak ve serinin hayranlarını memnun edecek gibi görünüyor. Ve karşılaştırmanın sonuna geldik. Hoşunuza gittiyse kanalımızı takip ederek, videoyu yorumlayarak ve beğenerek destekçi olabilirsiniz. Hoşçakalın.